Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz çok güzel bir yazmam var. Bu yazmamın üzerine de çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Hemen iplerimin renk numarasını verip modelime başlamak istiyorum. Altın Başak dört yüz otuz dört numara yeşil rengim. Yabalı bin beş yüz yirmi dört numara. Bir tane de beyaz rengim var, markası çizmeli. Tığımı yirmi bir numara kullanacağım. Tığlamamı da hemen yakından göstereyim. İki zincir çekerek yapıyorum bu şekilde. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle üç zincir çekip bir sonraki tığ battıya batarak ben gördüğünüz gibi birazcık modelime başladım. Sürekli bu işlemleri yaptığım için zaten bunu da bilmeyen yoktur oya yapanlardan. Bir tane daha hemen göstereyim. bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battıya bir sık iğne. Bu şekilde yedi sekiz tane yaptım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Oyamı çeviriyorum. Üçüncü tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir, hemen oyamın düz tarafını çevirdim ve yuvaya bir sık iğne. bir, iki zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya giriyorum. iki, iki. Bir defa ipimi doladım. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa tığıma ipimi doladım. iki, iki, iki. İki defa tığıma ipimi doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. En son yaptığımın aynısını yapacağım. İki defa tığıma ipimi doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. En son yapmış olduğum trabzana sık iğne ile kapatıyorum. Buraya sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş. Çok fazla doldurmayın. beş tane sık iğne yaptım. Altıncıyı dibindeki yuvaya sabitledim. Çok fazla doldurursanız bu defa bu şekilde kıvrılma yapıyor. bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi doladım. iki, iki. Bir defa tığıma ipimi doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa tığıma ipimi doladım. iki, iki, iki. İki defa tığıma ipimi doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. En son yaptığımdan iki tane yapıyorum. Bir tanesini sık iğne doldurduğum için çok uzun olsun istemiyorum. Birazcık bol tutarsanız zaten gördüğünüz gibi diğerinden biraz uzun oluyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne yapıyorum. Altıncıyı tekrar dibindeki yuvaya kapadım. İki tane yaprağımız oluştu. Bir tane daha yapacağım. İki zincir, bir defa ipimi doladım. iki, iki. Bir defa ipimi doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa doladım. iki, iki, iki. İki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Tekrar iki defa. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Son ikisini biraz önce de söylemiştim. Aynı yapıyorum ben. üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı tekrar dibindeki yuvaya kapatıyorum. Bu şekilde. Bir zincir, aynı tığ battının içerisine bir sık iğne, bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapadım. üç zincir, bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapadım. Tekrar üç zincir, bir sık iğne. Evet. Şimdi ben e, kamera arkasından e, bu yapraklarımdan bir tane daha yapacağım ve arasını da ayarlayacağım. Sizlere kaç tane arada tığ battı bıraktığımı da göstereceğim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimin yapraklarını da yaptım. E, iki tane çiçeğimin arasında on sekiz tane tığ battısı ileri geldim. Buradan üçüncünün üzerine geri döndüm. Gördüğünüz gibi e, on beş tane kalmış oluyor o zaman iki çiçeğimin arasında. E, şimdi e, beyaz rengimle bu yaprakların uç kısmına pıtırcıklar yapacağım. Öncelikle bir tane sık iğne ile ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine sık iğne ile kapadım. üç, dört, beş zincir dibine sık iğne ile kapadım. Bir tane zincir çekiyorum. İsterseniz burada bir tane örümcek yaparak devam edersiniz ama keseceğim. Hemen diğer yaprağıma da Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dibine sık iğne ile kapadım. Tekrar beş zincir. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sık iğne, bir zincir çektim. İpimi kestim. Bütün yapraklarımın uç kısmına aynı şekilde böyle pıtırcıklar yapacağım. Evet hanımlar, ben hızlıca kamera arkasında diğer pıtırcıklarımı da tamamladım. İplerimi temizledim ve hemen üzerine geçmek istiyorum. Renkli ipimi aldım ve bir tane zincirimi oluşturdum. Oyamın ters tarafını çeviriyorum. Pıtırcıkların kenarından ipimi sabitliyorum. Alttaki yeşil yuvaya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Ortadaki pıtırcığa bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Pıtırcıkların diğer tarafına alttaki yeşil yaprakların uç kısmına sık iğne ile kapadım. Bir sık iğne, oyamın düz tarafını çevirdim. Buradaki zincire hemen bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. iki zincir, bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne. Bu şekilde on tane küçük küçük pıtırcıklar yapacağım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen diğer yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. iki zincir, bir sık iğne. Buraya da on tane yapacağım. iki, üç, dört, beş. Başlangıç ipimi de alttan yürüteceğim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son olarak tekrar başlangıçtaki yuvaya bir tane sık iğne yapıyorum. Üzerine bir zincir. İpimi kesiyorum. Bakın bu şekilde. Hemen yanına ortadaki yaprağı da aynı şekilde. Alttaki yeşil yuvaya ipimi sabitliyorum öncelikle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Ortadaki pıtırcığa bir sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Hemen diğer taraftan bakın buraya aynı dibindeki yeşil yuvaya sık iğne ile kapadım. Bir zincir, oyamın hemen düz tarafını çevirip zincire bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. İki zincir, bir sık iğne. bir, iki zincir, bir sık iğne. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen diğer yuvaya geçiş yapıyorum bir tane sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Başlangıç ipimi de alttan yürüteceğim. yedi, sekiz, dokuz ve on. Son olarak buradaki dibindeki yuvaya bir tane sık iğne, üzerine bir zincir, ipimi kesiyorum. Bu şekilde Buraya da bir tane daha yapacağım. üç tane olacak. Ve diğer kısma da buraya da aynı şekilde üç tane kalp şeklinde çiçeklerimi yapacağım. Videom çok uzun olmasın. Zaten iki tane hep birlikte yaptık. Ben devamını kamera arkasında tamamlayıp son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım. Modelimin son hali bu şekilde oluyor. Gerçekten çok güzel, çok şık ve gösterişli bir model. Benim çok sevdiğim modellerden bir tanesi. Sizlere çoktandır aslında modelini anlatmak istiyordum ama kısmet bugüneymiş. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Bence çok güzel, çeyizlik de bir model olur. Kesinlikle tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.